Herkese selam reisler. Yepyeni bir Zuma Deluxe videosu ile karşınızdayım. Üçüncü oynanış videomuz. Normalde bugün Tell Me Why'a bölüm paylaşacaktım, yüklemeye çalışıyordum ancak onu yüklenmeyeceğini anladım. Hemen paylaşmak için de direkt olarak buna geldim. Zuma Deluxe oynayacağız bugün. Umarım hoşunuza gider. on beş dakika ya da on dört dakika civarı yapacağım. Maksat videosuz kalmamanız. Çünkü iki gün internetim yoktu. Bir günde edebi yöne bir eser baktım ben yine. Yine ondan paylaşmayayım diye buradan devam ediyoruz. En azından bir oyun oynayalım. Hep edebi yönlere, işte edebiyata yönelik şeyler paylaşayım istemedim. Bu sefer bir farklılık olsun istedim. Umarım hoşunuza gider. Eğer beğeniyorsanız like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Çoğu izleyen abone değil. İhmal etmeyin onu. Önemli benim için. Bilginiz olsun. Çok uzun sürecek bir şey değil. Bu aşamayı bitirince videoyu bitireceğim zaten. Bilginiz olsun. Maksat sohbet etmek, muhabbet etmek. İstanbul'da yaşanan patlama nedeniyle biliyorsunuz internette biraz kısıtlama getirildi. İşte sosyal medyalara falan kısıtlama getirdi. Ben de bir şekilde yüklemeye çalışacağım. Umarım düzelir. Düzelirse de yarın da Tell Me Why'dan bir bölüm gelebilir. En sonki şeyde demiştim G T A beşten bölüm gelecek ama onu bayağı erken çektiğim için bu dediğimi yapamadım. Şu gitmeden bundan faydalanacağım ben. Yine Nvidia ile kaydediyorum çünkü Acton'da bir sıkıntı var. Kaydı olmuyor. Buna geçiş yaptım. Ekranda net olarak görebiliyor musunuz bilmiyorum. Yandaki yeşil şey Nvidia'nın kendi e, kayıt zımbırtısı. Onu maalesef yok edemiyorum ekrandan. Biraz görüntü kirliliğine sebep oluyorsa kusuruma bakmayın. Onu yok etmeye çalıştım ama maalesef ancak bu şekilde kayıt alabiliyorum. Yakın zamanda bazı serilerle vedalaşacağız. Bazı serilere aktif olarak bölümde paylaşmaya çalışacağım. Onlardan biri Rise Driver Grid. Onu bitirmeye çalışıyorum. Uzun zaman ona ayıracağım. Onu bitirmeye çalışacağım. Oradaki şeyi atsaydım, bak oradaki mora atsaydım kurtulabilirdik. Bak yaptım yine bir aptallık bizi mahvediyordu ama o hatayı yapmayalım. Dikkatli olalım. Gittim bu şeyleri ayırdım. E, mor ve sarıları ayırdım. İşte morları ayırdım. Yerlerini kaybettirdim. Karıştık orada biraz. Bu iyi olmadı. Şu ana kadar kolay. Zorlanacağımız şeyler gelmedi. Bu sefer mor toplarımız var fark ettiyseniz. Buraya doğru yaklaşanları da görüyorum bu arada. Gelsinler, sıkıntı değil. Bundan sonraki aşamalarda zaten zorlanacağız. Sadece bir kere fail olmuştuk hatırlarsınız. Önceki bölümde ilk kez fail olmayı başarmıştık. Canımızın bir tanesini kaybetmiştik. Ama bu bölümde böyle bir şey istemiyoruz açıkçası.
Orada o patlar ve combo gelir. Ve biz de burada bir combo daha yapabilir miyiz? Yaptık. Puanlar geldi. Canımız geldi mi? Herhangi bir can bize veriliyor mu? Yok, verilmiyor. Peki. Oradan dolaşacak, buraya gelecek. Yani bir kafa karıştırıcı etap daha bizi bekliyor. Pekala. Sorun yok, hallederiz. Şöyle hemen yukarıdan gelenleri böyle combo yapabileceğim şeyleri halletmeye çalışacağım. Tek gördüklerimi de atacağım ki onlardan bir kurtulalım. Fazla gelenlerden de kurtulmak lazım ki fail olmayalım. Aslında bu oyunun taktiği de bu yani. Yapabileceğiniz en iyi taktik oyunda bu. Arkadan gelenleri, arkadan dediğim şuradan gelenleri, mouse görüyor musunuz bilmiyorum. Oradan gelenleri yok edebilmek. Bu şekilde. Oradan gelenler bize sıkıntı çıkaracak yoksa. Güzel. Orada iki tane morlu geliyormuş. Onları gördüm. Şuraya bunu atarsam belki bir şeyleri düzeltebiliriz. Güzel. Orada bir combo, combo oluştu. Güzel kombolar oluşuyor yalnız. Efsane kombolar yaptık orada. Hoşuma gitti. Bak bu hoşuma gitti. Bu da çok iyi oldu. Hemen o maviyi ben bir oraya atarım. Aşağıda kırmızıları gördüm. O maviyi bekliyorum ama gelebilir mi? Gelirse harika da olur. Kullanacağım. Allah kahretmesin. Yanlış yere attık ya. İsabet oranı, isabet şeyi, hedef şeyi gelmediği müddetçe biraz zor oluyor. Tam isabet olmuyor. İstediğimiz gibi yapamıyoruz. Atışlarımızda vasatlık oluyor. Oyunu geri sarabiliyoruz. Saracak mıyız? Sardık. Ama ben ne yaptım? Yine yanlış bir atış yaptım, ıskaladım. Orayı ıskalamasaydım iyi olabilirdi. Geldin tamam. Sen de geldin. Okey. Şuraya bir gönderdim. Lan yine arayı açtık ya. Arayı açtık yine istemediğimiz şeyler. Aha. Patlatırsam bu etabı da bitiriyoruz. Güzel. İstediğimiz şeyler. Oyunda beş adet seviye var. Aşama var. Her seviyenin beş aşaması var reisler. Oha, kırmızılara bak. Ne kadar güzel geliyorlar. Onları almazsam olmaz ki. Onları ben bir şekilde alacağım. Yeşilleri gördüm. Kırmızılar yine beni vur beni yok et diyor. Sarılar da aynı şekilde bayağı şanslı gidiyoruz. Şu ana kadar ballı olduğumuzu söyleyebiliriz aslında. Sıkıntıya gireceğimiz etaplar gelmedi. Yani öyle zorlanacağımız şeyler gelmedi bu arada. Nazar mı değecek yoksa? Çünkü baksana burası biraz daha kısa. Sıkıntı çıkabilir. Orada şey geliyor. Can mı verecek acaba o bize? Onu çözemedim. Anlayacağız birazdan. Eğer bu etabı fail olmadan bitirebilirsek. Gelenler var. Hem de bayağı gelenler var. Şöyle yapacağım. Şu kırmızıyı halletmeye çalışacağım. Yeşil geliyor. Oğlum bak çok sıkıntılı geliyorlar ha.
Fail olmayalım da sen geldin. Sen oradan gidersen beni rahatlatırsın. Şuradaki arkadaşları gördüm. O arkadaşlara bir el atacağım. Yeşiller geliyor. Oradakilerle bir ilgilenelim. Sonra buradakilere bakmak daha mantıklı olacak galiba. Hedefim geldi. En istediğim şeylerden biriydi. Şöyle teker teker gelenler var. Bunlarla ilgileneceğim. Oraya bir atarım. Sarı var burada, hemen ilgileniyoruz. Onu oraya atamayacağım fark ettim. Hemen değiştiriyorum. Sol klikle değiştirdim. Gelin bakalım. Sarı orada. Tamam. Ya hedef gitti ama neyse önemli değil. Lan ne yaptık ya? Allah'ım yanlış yaptık. Neyse düzelteceğim. Sıkıntı yok, düzelteceğim. Sakin. Düzelteceğim. Oradan gelenler var. Dikkat dağınıklığında bitiyorsun reis. Bunda dikkat dağınıklığı çok kötü bir şey. Yanlışlıkla farklı yerlere atıyorsun. Benim gibi yanlışlıkla farklı yerlere atabiliyorsun dikkat dağınıklığında. Kolayca etkilenebiliyorum bazı şeylerden, seslerden falan. Oyundaki müziği de o yüzden kapattım. Bir de telif yüzünden. Oha! Orada kırmızılar benim çok ilgimi çektiler. Orayı çok güzel temizledim. Yalnız efsane. Sarıları gördüm. Benden kaçar mı? Güzel. O morlar bir araya geldi. Oradaki yeşiller de gitti. Harikasın. Kırmızı var ama oradan gelen varmış. Hedef var diyor. Hedefe atabilir miyiz? Biraz yaklaşsınlar. Risk almak istemiyorum. Çünkü sona geldim. Burada can kaybetmek beni üzer. Tamam. O hedefi kesinlikle istiyorum. Bana bayağı yarayacak. Çok işime yarayacak. Hemen temizleyelim. Yaklaşmalarına izin vermeyelim. Garip bir şekilde fail olmak da istemiyorum açıkçası. Şurayı da hemen temizleyeyim de. Çünkü ben bazen saçma sapan faillere imza atabiliyorum serilerde. Oynanışlarda bazen aptal hatalara yer verebiliyorum. Of, bu daha sıkıntılı. Yani dönecek dolaşacak. Başımızı döndürecek diyorsun. Oha. Bu bayağı bir dikkat bozacak gibi ya. Her yerden gelen var baksana. Nereye konsantre olacağız bilemiyorum. Umarım bunda rahat bir şekilde geçeriz ama bu seferki o kadar da kolay gözükmüyor. Birazcık her yere bakmam gerekecek. Her yerden gelen olacak çünkü buraya doğru bak işte. Hata geldi. Moral bozmak yok, temizleyeceğiz. Yeşil geliyor. O ben orayı temizleyemeyeceğim yalnız. Bak. Moral bozmak yok ama. Yapabileceğimize inanıyor muyum? İnanıyorum elbette. Bak. Bu çok iyi oldu. Bu istediğim şeylerden biriydi. Birazcık beni rahatlattı. Birazcık daha işime yaradı diyebilirim. Sarıyı yanlışlıkla başka yerlere fırlattım. Aman diyeyim. Orada yeşili görüyorum. Hemen temizleyelim. Şu sarı bar bir de olsaydı rahatlayacaktım. Ardı arkası kesilmiyor gelenlerin. Son bir şeyimiz kaldı, seviyemiz. Oraya da gelebilirsek rahatlayacağız. Hadi ama.
Oradan gelen var. Şuradaki yeşillere ben bunu atsam olur mu? Olur. Şurada hemen bir tane yeşil geliyor. Tekli geliyor. Orayı bir halledeyim. Gelenler var. Şuraya atsam. Şuraya atsam. Şuradaki arkadaşları halletsek. Oradan gelenler var, gördüm. Orada morlar geliyor. Ben bunu kaçırmam asla. Kırmızı var. Mavi gördüm ama maalesef bana mavi vermediği için o patlatmayı yapamadık. Orada onları yok edemedik. Yapacak bir şey yok. Orada kırmızılar birbirlerini yok ettiler, çarpıştılar. Gelen giden sarılar varmış, gördüm. Hedef lazım. Hedef her zaman işimize yarayacak. Aha, yeşiller. Güzel. Onları yok ettik orada. Tamam. Sarılar geliyor. Bu seviyede bitirmek üzereyiz. Eğer bir kaza olmazsa, kazara fail olmazsak bu seviyede bitirmek üzereyiz. Ve son aşamaya geleceğiz. Seviye demeyelim. Seviyenin aşamasına geleceğiz. Dördüncü seviyenin aşamasına geleceğiz derken ben ne yaptım öyle? Çok garipçe bir şey yaptım ama neyse. Moral bozmak yok. Halledeceğiz onu da, gelsin. Yeşil tek başına geliyor ve bak. Çok sıkıntılı yerlere gelmişler. Nereye geliyorsun abi? Bir dakika, sen bir geriye dönsene. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oraya doğru bir gitmeyin abicim. Oraya bir doğru gitmeyin siz. Bana sıkıntı çıkaracaksınız, bunu biliyorum. Şöyle hemen temizlemeye çalışayım. Nereye gidiyorsunuz abi? Şu yeşil bayağı işe yarayacak. Abi yine ayırdık ya. Sevenleri ayırdık. Sevenlerin ayırmanın günahı çoktur be abicim. Niye böyle bir şey yaptık ki biz? Bak orada mavi bana gülümsüyor. Ben o maviyi yok ederim be abim. Onu ben kesinlikle yok edeceğim. Bu aşamada bitti nihayetinde. Ve son aşama. Oha, Dark Vortex. Bu biraz daha sıkıntılı bak. İki taraftan da fail olabiliriz ve geliyorlar. Reis, bu biraz daha sıkıntılı olacak diyebilirim. Ey maşallah, iki yerde benim kontrol etmem gerekiyor. Daha önceki seviyelerde olduğu gibi bunlarda da fail olabiliriz. Ki ben buralarda hatırlıyorum, eskiden oynadığımda fail olmuştum. Bakalım fail olacak mıyız? Benim dikkatli olmam ve hata yapmamam lazım. Atışlarda falan hata yaparsam burada geri döndüremeyiz. Hiçbir şey geri döndüremeyiz ve ufak ufak oraya doğru gelenleri de görüyorum. Benim amacım ilk önce bunları yok etmek, bu tehlikeleri uzaklaştırmak, def etmek. Güzel, orada bir çarpışma oldu. İşime de yaradı. Yalan söylemeyeceğim. Şuradan gelenleri bir yok edebilirsem. Yeşil geliyormuş. Nereden yeşil geliyor? Oradan geliyor. Peki. Maviler var burada. Onları bir yok edelim. Oradan gelenler var. Hemen yardım edeyim oraya. Sarılar geliyor. Lan yine sevenleri ayırdık. Niye böyle yapıyoruz biz? İstemediğim hareketler. Nereye gidiyorsun sen?
Başımız büyük belada yalnız. Buradan biz çıkamayacağız reis. Ben sana onu söyleyeyim. Biz buradan imkansız çıkamayacağız. Çok çok kritik ya. Aha, yaptığım bir hareket daha beni bitirecek gibi. Fail geliyor galiba. Çabalayacağım ama fail geliyor. Ne yapsam bilemiyorum açıkçası. Bayağı karıştı ortalık. Ortalık bayağı karıştırdım ben. Yani taktiksel bir hata yaptım. Bir şeylerde yanlış yaptım ama umarım düzeltebilirim de sanmıyorum ki. Çok zor. Aha. Orada arkadaşlar geliyor. Gördüm onu da. Yapabileceğim hiçbir şey yok yalnız. Halletmeye çalışıyorum da bu pek mümkün olmayacak. Şuraya doğru gidenler var. Sen nereye gidiyorsun? Bir dakika abi. Oraya bir doğru. Aynen. Aynen öyle. Bana bir tane mor versene. Gözünü seveyim, bir tane mor ver. Allah aşkına bir tane mor ver ya. Bir tane mor. Lütfen. Abi bir tane ver ya. Bir tane versen orada çok güzel kurtulacaktık ya. Orada çok güzel kurtulacaktık. İstediğim şeyleri yaptırmıyorsun bana. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Birader bir dakika. Sayende fail olacağız. Sen bir iki dakika dursaydın harika olacaktım. Durdurmadı oyunu da. Bravo. Fail olacağız. Telefon yüzünden fail olacağım şimdi. Bravo. Gerçekten eyvah. Yok abi, ben buradan bunu kurtaramayacağım. Yandık. Yandık abi, yok. Fail geliyor, hiçbir şey yapamadık. Gittik. Olmadı. Tamamen telefonun suçu. Telefondaki şeyin suçu. Alarmın suçu. O susturayım derken oyun devam etmiş. Hey Allah'ım ya. Neyse, sıkıntı yok. Canı telafi ederiz. Can telafi edilir. İleriki aşamalarda, seviyelerde. O telafi edilir de game over olursak sıkıntı işte. Game over olursak en baştan aşamaları tekrar oynamamız gerekecek. Ve belki de o kadar şanslı olmayacağız daha önceki gibi. Biraz önceki gibi şanslı olmayabiliriz. O yüzden benim bu aşamayı, bu seviyeyi, dördüncü seviyeyi hemen bitirmem gerekiyor. Bu seviyeden bir an önce kurtulmamız lazım. Çünkü herhangi bir hata bu seviyeyi baştan bir daha oynatır. Şimdi konsantre olacağım. Çok fazla sohbet edemeyeceğim ama mecbur.
Tamam, oradan gelenler var. Mor var mı bende? Var. Şuradan gelen var. Sarı var mı? Sarı yok. Yeşil ver bir tane. İstediğim şeyleri de vermiyorsun ki abicim sen bana. Sarı veriyorsun. Oo, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. İstediğim şeyler olmaya başladı. Nihayetinde. Beklediğim şeyler olmaya başladı. Bu arada onun da sonuna getiriyorum. Biraz oyunu duraklattım, yavaşlattım. Duraklattım demeyeyim, yavaşlattım biraz. Harikasın. Harikasın adamım. Oh, çok iyi. Yani şu anda ben rahatladım ha. Ben rahatladım bak. Avantajlıyız abi. Her türlü reis avantajlıyız. Biz avantajı yakaladık. Ucundan tuttuk o avantajını bırakmayız. Şimdi çok dikkatli olacağız. Yanlış yerlere atmadığımız müddetçe biz bu oyunu çeviririz. Kazanırız. Çok iyi. O canı da telafi edeceğiz. Şu anda üç canımız var hala. dört vardı. Onu kaybettik maalesef. Orada şey geliyor ama onu kaybettim. Ona bir baktım. Ona yetişebilir miyim? Onu atabilir miyim diye baktım. Mora baktım ama. Şöyle ben bunu bir ikileyim. Belki patlatabilirim. Eğer öyle bir şey gelirse yine o avantajı kullanabilirim. Bu arada oraya doğru gelenler var. Orada da sarılar biraz tehlike oluşturmaya başlıyor. Gördüm. İlgileniyorum hemen. Çok güzel. Kırmızılar birleştiler. Çok güzel. Şurayı bir yok ettin mi? Tamam. Biz rahatladık abi. Biz tamamen rahatladık. Oraya o gelebilir. O abi gelebilir. Hatta şöyle orayı da bir düzeltelim. Mavi var orada ve orası tamamen bitti. Olay tamamen bu. Basitti. Yaptık. Bir aşama daha mı varmış? Altı aşamadan oluşuyormuş. Pekala. Sıkıntı değil. Gönder gelsin. Fail olmasaydık daha kısa sürebilirdi bu ama yapacak bir şey yok. Yine sıkıntılı bir aşamada dahayız. Halledeceğiz ama gelsinler. Oğlum bu birazcık daha darmış lan. Bunun şeyleri birazcık daha dar ama yapabiliriz herhalde. Yani bu birazcık daha avantajı var gibi. Oradan gelenleri görebiliyorum çünkü. Aktif takip edebiliyorum. Bir gözüm orada. Bakıyorum oraya. Yapabileceğim bir avantaj yakalarsam oraya atacağım toplarımı. Çok iyisin. Orada aslında tekli kırmızı var biliyorum. Şimdi oraya çalışmaya başladım. Çünkü sıkıntı yaratabilirler. Oraya doğru yaklaştıkça, fail olma zımbırtısına yaklaştıkça bize sorun çıkartabilir. O yüzden de oraya da birazcık oynayalım. Sıkıntı çıkmasın bize. Oyunu geriye sar lütfen. Şunu da al bakayım giderken. Giderek birazcık yardım et.
Orada bir tane mor gördüm. Oraya bir atacağım. Güzel. Oh güzel. Çok iyi. İstediklerim oluyor yavaştan. Düşündüklerimi uyguladığım zaman mutlu oluyorum bak. Ben böyle motive oluyorum. Yani düşündüğüm, aklımda düşündüğüm şeyler olunca, gerçekleşince daha da motive oynayabiliyorum. Bunun da kanıtlarından biri, örneklerinden biri burada. Güzel. Sen oradan geliyorsun değil mi? Gel. Bunu al arkadaşlar. O çok riskli bir hareket ama istediğimiz oldu, düşündüğümüz yapabildik en azından. Oradan gelenler var. Orayı bir gördüm. Orayı ben patlatmazsam olmaz. Orayı da bir yok ettim ben. Harika. Şöyle risk alıyorum yine ben. O güzel. Oyunu geriye sardı. Hemen avantajı yakaladım. Gördüm hemen. Oyunu yine geriye sarma şansı. Aa dur. Ya renge bakmadan attım. Benim hatam. Renge bakmadan attım. Rastgele hızlı hızlı attım. Birazcık daha rehavete uğradığımı söylenebilir. Şöyle o şey bitmeden. Lan oğlum nereye fırlatıyorsun? O maviyi fırlatabilseydik farklı şeyler konuşabilirdik. Daha hızlı bitirebilirdik ama yapacak bir şey yok. Şimdi isteklerimiz gerçekleşiyor. O gitti. Mavi yok ettik. Sarılar geliyor. Biraz bekleyelim, sakin. Sen de gel birader. Biraz yaklaşın. İsabetim geldi. İsabetimi kullanacağım, hedefimi. Oyunu durduracağım zaten. Bitirdik. Başka bir aşama yoksa bitti. Ve beşinci seviyeye geçiyoruz. Ve ben de burada bölümü sonlandırıyorum gençler. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi farklı bir oyuna video kaydedemedim. Paylaşamıyorum çünkü hepsinin boyutu yüksek olacağı için bunu paylaşmak istedim. Yarın internet düzelirse, bu kısıtlamalar kalkarsa onlardan devam ederiz. Eğer yine düzelmezse bundan devam edeceğiz maalesef düzelene kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.